Merhaba iyi haftalar. E, Afyon Çimento günlük grafik. Afyon Çimento'yu aşağı yönlü bir trendde takip ediyorduk. E, o da o trendin gereğini yerine getiriyor ve süzülmeye devam ediyor. Yani yeni bir dibi de yaptı. E, yeni dip derken majör anlamda değil yani. Şu gördüğünüz akımın e, yeni dibini yaptı üç altmış beşlere. E, dolayısıyla oradan aşağı doğru kırılım devam ederse üç kırk civarında majör desteği var Afyon'un. Şimdi üç kırk önemli. Daha önce üç kırkı geçmesiyle beraber aslında üç kırk da değil orası, üç yirmi üç otuz da geçmesiyle beraber çok böyle yüksek frekanslı işlemler başlamıştı Afyon'da. Yukarı doğru bir hareket. E, yani üç buçuklardan altı liraya kadar, neredeyse beş seksene kadar, beş yetmişe kadar ittirilmişti. E, oradan bozuldu zaten. Dolayısıyla e, bu aşağı yönlü hareket devam ederse yani son bakılacak alan üç kırk civarları olur. E, artık orası da kırılıyorsa e, bir miktar daha, yani üç liraya kadar bir boşluk var arada. Yani boşluktan kastım şeyden, grafik boşluğundan bahsetmiyorum da hani üç liraya kadar bir hareket alanı var anlamında söylüyorum. E, o hareket alanına girebilir. E, onun için üç kırk e, majör anlamda şu anda bakılması gereken, takip edilmesi gereken destek seviyesi, kırılmazsa iyi olur. Yukarı bir hareket, yani yukarı hareket e, şimdi dördün üstüne gitmesi ve dört ellinin üstüne, majör anlamda dört ellinin üstüne gitmesi daha güvenli olur da en azından bakın üç seksen dört, e, üç seksen ve dört şey var, direnci var. Bu iki direnç aşılırsa yani bir bakılır dört elliye gidiliyor mu? dört ellinin üstüne kalıcılık var mı? Piyasanın rüzgarı ne, durumu ne, hacimler ne? Yani momentuma bakmak lazım. Yani momentum her şey bir senette. Yani o belli eder kırılımın olup olmayacağını. E, dolayısıyla bu dirençler takip edilmeli kısa vadeci arkadaşlar için. E, o dirençlerin geçilmesi olumlu olur. Hacim yok, e, piyasası, pazarı yok Afyon Çimento'nun. Yani pek çok senedin yok. Sadece Afyon Çimento'nun değil. Bu bir taraftan bu tablo aslında e, polyanacılık yaparsanız iyi. Şöyle iyi. İyiden kastım şu. E, pump and dump grafikler olur. Bunu defalarca bahsettim. Yani e, adamlar böyle kamyon kamyon senet koyar. Sen alırsın böyle yatırımcı aldıkça onlar daha da koyar böyle, artık kimsenin gücü yetmez, taban tabana götürürler. Böyle büyük satışlar gelir. E, burada öyle bir grafik yok. Yani bu tamamen müşteri ilgisizliğinden. E, tezgah başına gelen yok, soran yok, eden yok. E, piyasada nakite dönüyor bir yerde. Bu ondan düşüyor bu senet. Yani teknik anlamda söylüyorum. Bilanço bilmem ne değil. Bize çünkü bu tablo onu gösteriyor. Yani çok küçük hacimlerle bakın bir milyon hacimle eksi sıfır seksen yazıyor ya. Hani diyeceksiniz ki ya o yarım günde. Hadi tam gününe bakalım ya. üç milyon, üç buçuk milyon. Yani çok düşük hacimler. <laughs> Bakarsanız on milyonluk, on milyon liralık bir hacimle tamamen alıcı noksanlığından aşağı yuvarlanan bir senet görüyoruz. Yani bu sadece Afyon'da yok diyorum. Pek çok senette var.
R S I, e, ya bu şeyler artar arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim, mesela soranlar oluyor ya bu boğa piyasasına girişi nasıl anlaşılır falan diye. Ya siz onu öyle bir görürsünüz ki ya bakarsınız zaten hacim, hacimler artar. Yani risk iştahı artar piyasada. Böyle bir, bir iki günlük düzeltmelerden sonra yukarı böyle sert hareketler görürsünüz. Her şey alım fırsatı olarak değerlendirilir. Yani şu an o piyasada maalesef değiliz. R S I otuz sekiz kendi ortalamasının altında. Ee, yani iyi bir alan değil. Satıcının olduğunu söylüyor bize. M A C D'ye bakıyorsunuz, o da çok keyifli değil. Ya bir tek şu var tabii. Ee, R S I ve M A C D biraz uysal. Yani böyle ortalamalarından çok kopuk değiller. Ortalamalarıyla seyrediyorlar. O da e, bir ilk Temmuz ayını çok stabil bir yerde geçirdiğini de söyleyebiliriz Afyon'un. E, yani üç yetmiş, üç altmış, üç seksen yukarıda. Yani şu dar e, banttaki hareketten Temmuz ayında oluşan, onun için göstergeler biraz uysallaşmış, öyle büyük bir satıcı yok. Yani evet, bir satıcının varlığını gösteriyorlar ama çok hevesli, istekli olduğunu onlar da e, dediği gibi aşağı yönlü büyük bir momentum göstermiyorlar. Ama neticede keyifsizler, onu da söyleyeyim. Özel bir mum formasyonu yok. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.